Ünye Otorapor Oto Ekspertiz'den ben Şahin arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü aracımız bir Ford Ranger Pickup. Aracın iki üç parça e, boya var diye geldi. Herhangi bir değişen olmadığını beyan ettiler. Şimdi araca bakıyoruz. Araç ön direğin bu bölgesinden kesilmiş. Orta direk. Bakın. Buradan kaynak işlemini görüyorsunuz. Buradan eklenmiş. Sonra şu bölgesinden, arka direk bölgesinden devam ediyoruz. Sol arka direğimiz ise şuradan, telefonun netlemesini bekliyorum. Şuradan eklenmiş. Orta direk geliyoruz. Bakın orta direk. Orta direk ise üst tarafından, yani aslında şurasında ekleyen arkadaş, kaportacı arkadaş şaşırtmalı olarak ekleyerek gizlemeye çalışmış. Ön ise ön direk, sağ ön direk ise görüyorsunuz kaynak işlemi ve macunu içeri doğru ne yapıyor? Gidiyor bu kaynak. Bu şekilde gizlemeye çalışmış. Evet, bir mağduriyet söz konusu var burada da. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Doğru ekspertiz yaptırıyoruz. Doğru yerde doğru ekspertiz tercih ediyoruz. Ünye Oto raporluyoruz arkadaşlar. Hem cebinizi hem de sağlığımızı riske etmiyoruz. Hayırlı günler.